Bayağı bir seyahat ettim.
Herkese merhaba yeni videodan. Durumu şöyle açıklayayım. Furkan abiyle biz şeye gidiyorduk. Ani harabelerine yürüyorduk. Kars'ın çıkışına doğru. Mete abi aldı bizi sağ olsun. Ve onun köyüne gidiyoruz şimdi. Ani harabeleri de bıraktık. Abimizin misafiri olacağız. Biz yolda yürürken durdu böyle yanımıza. Dedi ki gelin benim <laughs> misafirim olun. Şimdi onun köyüne gidiyoruz bakalım.
Da ben bile Afganlar yüzünden ceza yedim. Vallahi. Vallahi ya. Burada Sakıp Sabancı'nın Bakireler Kilisesi var. En alt tabakada insanlar inmez. Bir cami var. Fetih Camii. Fetih Camii'nin üstüne Sultan Alparslan'ın veziri çıkıyor ve oradaki şeyden, çandan dökülüyor, elmas düşüyor yere ve çok mahcup oluyor. Kilise yaptırıyor orayı. Şuraya getireceğim tam. Tam şuraya bir yere getireceğim. Bunu böyle düşün. Buradan düpdüz devam edeceksiniz. Anidesiniz.
Ha, bu yolda mı bırakacağım beni?
Aynen. Ben sizi bıraktım.
O yolda bırakırsan çok rahat gideriz.
Aynen ben sizi...
Gel buraya gel. Ulan korkuttun beni. Gel. Gel kızım sen. Gel kızım gel. Gel. Gel bakayım gel. Oy ne oldu? Niye bağırıyorsun gel. Gel. Hemen şımar. Hemen. Hemen şımar. Sıpa seni. Şımarık seni. Şımarık. Şımarık. Ne oldu? Bağırıyordun ne oldu? He? Şimdi oyun mu istiyorsun? He?
Şu da yine bir taş. Yapım tarihi atılmış. Şunlar da bu da o barajın altında kalan caminin ilk yapıldığı taş. 1964 16. Bu da bir
Arkadaşlar günaydın. Aferin.
Lan senin bilekliğini görmedim amına koyayım ya. Şunlar abi. Oo.
Gel selfie yapalım madem.
Oo.
Selfie yap selfie. Ya biz de istiyoruz fotoğraf, selfie yap.
Yoldan geçen adamın biri geldi. Gelin gelin yaptı. Biz de tamam dedik.
O da hep böyle valla. Hakkari'de falan şimdi gezeceğiz ya.
Hı hı.
Hep böyle valla. Hiç de çekinme milletin yanına gitmekten.
Doğu'nun canını yiyeyim ben ya.
Kur'an çarpsın.
Bursa falan. Hikaye İstanbul. Tüh.
Orada donunu alırlar.
İnsan mı lan onlar?
Orada donunu alırlar.
İyi gidi. Bak adam görün adam. <laughs> Taşaktan yürüyemiyor. <laughs> Yorgun demokrat. Ahlat Ağacı 2'nin çekimleri burada yapılacak arkadaşlar. Başrolde Mete abimiz. Hoppa.
Lan zaten araba bozuk.
Kapıyı mı bozdu?
Bekle.
Benimki de kapanmıyor. Aha kapandı galiba. Şunu <laughs> kilitleyelim de düşmeyelim.
Lan suyunuzu falan doldurdunuz mu siz?
Hallederiz abi ya. Yarın da olur.
Oğlum ne kadar garip bir.
Ben dün dedeye verdim suyumu. Dedenin biri düşmüş garibim. Seslendi öteden. Arkadaşlar şimdi Ani'ye gitmeye çalışıyoruz. <laughs> Yine otostopta bizi alan abi sağ olsun evine davet etti. Bir çay içelim dedi. Şimdi size bir şey göstereceğim bak şimdi. Göster abi. <laughs> Adamın amele yanığı var. Evet, gezerken de amele yanıklarına sahip olabilirsin.
Zingır. Zingar demedim.
Ha, bilmiyorum onu.
Zingır ayrı, zingar ayrı. Bak ben senin oranın dilini de biliyorum, buranın dilini de biliyorum. Mete yolunuz açık olsun.
Hakkını helal et. Allah'a emanet ol. Teşekkür ederiz.
Ben bu yolu geliyordum. İsterseniz biraz bekleyin. Şöyle araba gel.
Evet arkadaşlar, şu anda Ören köyündeyiz. Şu bayrağın orası da Ani harabeleri, Ani Ören yeri. Köye ismini veren yer de zaten Ani harabeleri. Merkeze şu anda 45 kilometrelik bir uzaklıktayız. Gideceğimiz yerde Anadolu'nun ilk camii var. Aynı zamanda Alparslan'ın burayı fethettiğinde ilk namazı kıldığı katedral var. Ne bağırıyorsun lan?
Çekme be yola.
Uzun zamandır bir yere <laughs> uzun zamandır bir yere giderken bu kadar heyecanlanmamıştım var ya. Ne bileyim böyle bir heyecanlandım şu an. Aşırı sıcak. Dur bakayım. Tamam. Bak şimdi.
Çünkü bizim
Açılır.
Biz de. Baksana ben yolda yürüyorum.
Aha, açayım.
Bana ver ben bakayım.
Enes bir dur ben bakayım.
Yok, sakin sakin bakın.
Sopam var.
Ver abi.
Abi ben vereceğim.
Sırayla bakın.
İsteyen Enes.
Tatlı. Ama ben bunu beğendim.
Kameraya dokunma.
Abi.
Abi bir kere çekin bu yalayı.
Çekiyorsun zaten şu an.
Abi.
Ha.
Ben bunu beğendim.
Onu sana mı vereyim? O benim ama.
Evet.
Abi ne olur.
Benim oyuncağım o.
Abi ne olur.
Hadi adam gibi.
Emme benim oyuncağım o. <laughs> Fırlamalar ya. Şimdi bakalım. Ya 35 lira ya da 50 liralık bir ücreti varmış. Biz bunu vermeden girersek iyi. Verirsek veremeyiz. <laughs> İsterlerse giremeyeceğiz. Bakalım deneyeceğiz bir şeyler. Kişi ta orada abi. Giriş şey. Bakalım. Umarım girebiliriz ya. Problem olmadan. Arkadaşlar biletleri şuradan alıyorlar. Biz bilet almadık. Kapıdan geçemeyeceğiz.
Ve barikat
Başka bir yolu denememiz lazım da. Çünkü öğrenci 50 lira, sivil 75 lira, müze kart kaç yazıyordu? 60 lira. Müze kart da 60 lira. Ya normalde benim müze kartı almaya niyetim vardı ama şimdi ben başka ülkeye geçeceğim için şey yapmadım, almadım hani müze kart. Uzun süre kullanmayacağımdan dolayı. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Abi bizi buraya sokmayacaklar. <laughs> Giremeyeceğiz. Şöyle kapıdan bakar döneriz artık.
sağ tarafa
Orada barikat var işte.
yürü.
Şu an arka tarafı görüyor musunuz bilmiyorum da. İşte giriş kapısı orada kaldı. Biz etrafında <laughs> dolanıyoruz şu an.
Tavaf ediyor.
<laughs> Bakalım girebilecek bir yer bulursak oradan gireceğiz. Giremezsek de dışarıdan çeker. Artık <laughs> döneriz, yapacak bir şey yok. Şu arkadan bence yer buluruz ha.
Hava şartları inanılmaz zorlu şu anda. Yürüdüğümüz arazide çok yoğun bir sıcaklık vuruyor dışarı. Bunu suratınıza kadar hissedebiliyorsunuz. Bir bulduk bu arada. <clears throat> Arkadaşlar şu arkadan sinyalden geliyorsun buraya. Şurada boşta bir kapı var. Buradan geçiyorsun. 50 lirayı da vermiyorsun. Ve şu an Ani'deyiz. Ani ören yeri. Milattan önce 4. yüzyıla kadar dayanır efendim buranın tarihi. Tabii ki de bildiğimiz kadarıyla. Bunun bir de bilinmeyen tarafları var. Çünkü Kars'tan birazcık daha ilerlediğimiz vakit diğer ilçelerde de duvarlarda geyik resimleri bulunmuş mesela. Bakalım oraya gider miyiz gitmez miyiz emin değilim ama yani burası gerçekten çok eski bir yer. Ani ören yeri aynı zamanda İpek Yolu üzerinde bir yer. Burası aslında bir nevi konaklama yerleri aynı zamanda. Bu surların olma sebebi de tüccarların korunma amacıyla yapılmış. Şu anda yani anlayacağınız milattan önce 4. yüzyıla kadar dayanan bir İpek Yolu'nun parçasındayız. Aynı zamanda burası UNESCO tarafından da korunan bir miras. UNESCO tescilli. Yani önemli bir yer. Normalde Kars'ın turizmi kışındır. Ben kışın geldiğimde buraya gelmek istedim fakat otostopla ilerlediğim için sürekli gözüm korktu açıkçası. Yemedi. Bak ya, pet şişe atmışlar yere. Eşşoğlu eşekler. Hava sıcak. Güneş tam tepedeyken gelebildik anca. Ama çok güzel. Yani uzun zamandır ilk kez bir yere girerken böyle giderken heyecanlandığımı fark ettim. Burası o yerlerden biri.
Evet doğru. Yani doğru. Ben kendim de görüyorum.
Genelde şey bırakıyorlar ya serbest zaman.
Bırakırlar mı?
Yardır gidem. Babacım böyle yardıracaksın ya aman. <laughs> Düşüyordum lan. <laughs> Takla atacaktım ama. <laughs> Kamera bile düşüyordu.
Şşt, düşme. Abi. Çok güzel be. Evet, fotoğrafı, videoyu çekindik orada. Şimdi sırada katedral. Zaten buranın en meşhur simgesi. Abi her yerinde yazı var. Şuradakini görebiliyor musunuz mu ya? Leyla Mustafa Musa yazmış adam. Tebeşirle bütün katedralin içine yazmışlar. Ulaşabildikleri en uç noktaya kadar yazı yazmış insanlar. Evet dostlar, şu an manastırdan çıktık. Manastır tam bir fiyasko. İçerisine girmeyin. Dışından fotoğraf çekin, devam edin. Moraliniz bozulmasını istemiyorsanız. Çünkü içerisinde her yere ulaşabildikleri en uç noktaya kadar yazı yazmışlar. Duvarları kazımışlar. Adını yazmış adam. Ulan ne yapayım ben senin adını? Be. Neyse, şimdi de Anadolu'daki ilk camiye geldik. Ha bu arada bu katedralde Alparslan burayı ilk fethettiği sırada geliyor katedralde 2 rekat şükür namazı kılmış hocam. Suyu nereden buldu? Tarih kitaplarında <laughs> yazmıyor. Yanında taşıyordu herhalde. Burada teyemmüm ile abdest alıp namaz kılmış katedralde Alparslan.
Bize atma yaptıklarını
Evet dostlar, şimdi de Anadolu'daki ilk camideyiz. Doğru mudur hocam bu bilgi?
doğru
Bazı kaynaklara göre doğru değil diyor çünkü. Yok ya falan dediydi bak Mete abi mesela.
Evet.
Öyle değil falan. Tartışmalar var ama yazılı kaynakta Anadolu'daki ilk cami burası deniyor yani.
Sinirlenmişti.
<laughs> Mete niye sinirlendi o kadar? Yükseldi bir.
İşte yapı Anadolu'da Büyük Selçuklu mimarisine bağlanan ilk cami olma özelliğine sahiptir. Yani Anadolu Büyük Selçuklu mimarisine bağlanan ilk cami.
Ha, Anadolu'daki ilk cami değil yani.
Mimariyle alakalı.
Ha. Arkadaşlar yanlış bilgi verdik.
Anadolu'daki ilk cami değil, Anadolu'daki Selçuklu'ya bağlı ilk cami mi yani hocam?
Var.
Selçuklu <laughs> Anadolu mimar. Aa, namaz kılma yeri var hala. Aa, Bismillah. Hala cami olarak kullanılıyor. Vay be. Bismillah yazısı nerede bunun? Bir yerde Bismillah yazıyor dediler diye okudum orada. Arkadaşlar şuradan sonrası, şu akarsudan sonrası, ırmaktan sonrası Ermenistan. Bu taraf komple Ermenistan artık. Arkadaşlar caminin karşısında da arkeolojik kazı alanı var. Girmek yasak haliyle. Burada da kazı yapıyorlar. Sanırım bunlar da buldukları taşlar. <laughs> Savaş çıkaracaklar. <laughs> Belki birkaç kare çekeriz diye <clears throat> sorduk arkeologlara ama bakanlık izni olmadan çekim yapamıyoruz dedi. Olsun. Evet ve şu karşı görmüş olduğunuz alanda Ermenistan. Şu alandan ötesi hep Ermenistan. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz handa da benim büyük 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 dedem çalışmış zamanında. Tabi bizimkiler Konya tarafından göçmen olduğu için sonra Bulgaristan'a sürülüyorlar falan. Büyük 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 dedem burada hancılık yapmış. Tabi o dönemler Marco Polo geziyor. Şurası, şu ülke senin, bu ülke benim. Araştırıp yazılar yazıyor. Geliyor burada da işte dedemle tanış. Hancı diyor.
Aa, bunu dedem
<laughs> Bunu benim büyük dedem kurdu. Çok şirketçi, çok...
Ha, elektriği buraya <laughs> dedem getirdi.
<laughs>
Elektrik yok.
Evet dostlar. Videoyu Ani harabelerinde bitirelim istedim. Çok fazla uzun olsun istemiyorum videoyu.